Erzincan'da oturuyorum, kahve içiyorum sabah. O sırada bir tane genç arkadaş böyle yakışıklı, boylu, poslu yanıma doğru yanaştı. Orkun abi dedi, merhaba dedi, Erzincan'a hoş geldin. Ya dedi oturabilir miyim? Ya lütfen gel dedim. Otur, o da elinde kahvesi. Aslında takipleşiyoruz ama adını vermeyeceğim size. Görevde olduğu için. Özel kuvvetlerde astsubaymış. Instagram hesabını açtı bana. Dedim ki bu Instagram hesabı benimkinden daha güçlü. Bakın sırtında taşıyor kanosunu. Fırat Nehri'ne gidiyor. Kanosuyla giriyor. Kilometrelerce kürek çekiyor, çıkıyor. Tur kayaklarını almış, sırtına takmış. Dağa tırmanmış, oradan kayak yapıyor. Aynı şekilde yürüyüş rotaları, o Munzur Dağları'nda, Mercan Dağları'nda, Otlukbeli Dağları'nın her noktasını yaşamış. Dedim ki ya Erzincan'ın turizm elçisi olmalısın. Erzincan'ın ben dedim ne kadar harika bir şehir olduğunu insanlara anlatamıyorum. Dedi ki Orkun abi ben Erzincan'a bayılıyorum. Bir sürü yere göreve yolladılar beni dedi. Herhalde hayatımda en mutlu olduğum yer Erzincan dedi. Aslında bir öğretmen için, bir memur için, bir asker için, bir doktor için Erzincan mesela şark görevi kabul edildi yıllarca. Ama bu nereden baktığına bağlı. Mesela İstanbul'u özel görüp Erzincan'ı küçümseyen fikirler hep duydum ben çocukluğum boyunca. Ta ki Erzincan'a gidene kadar. Erzincan'ın insanını görene kadar. Erzincan'ın doğasını görene kadar. Ve işte bu arkadaşımız hepimizin bu düşüncelerinin ne kadar yanıldığını ispatladı bana. Orada yaşadığı hayatla, keyfiyle, yüzündeki gülümsemeyle, mutluluğuyla, hayatıyla, yaptıklarıyla ve aynı zamanda neyi ispatladı? Aslında kim olursanız olun doğayı yaşamak sizin için bedava. Yeter ki isteyin.